Ay olur mu hayatım ya? Küçük kız gece gece.
Aa, sen de şunu acıyıp durma be. Kıza neler yapmış görmüyor musun? Kızına. Daha da iyi niyetli davranıyorsun. Kızım da olsa karşıyım buna.
Aa, olur mu hayatım ya? Küçücük çocuk onlar. Zamanla anlaşırlar. Kardeş onlar. Kardeş oldu artık. Lütfen böyle yapma. Ben gerçekten çok üzülüyorum. Yapma hayatım, tamam mı? Hadi gidelim de çağıralım. Gece gece kız ne yapacak? Hem senin başın belaya girmesin mahkemede. Hem seni hem de onu düşünüyorum.
Sen bizi düşünüyorsun da o sizi düşünüyor mu? Kalbiniz kırılır kırılmaz. Hiçbir şey düşünmüyor.
Ya hayatım bunlar çocuk. Anlaşırlar. Boş ver.
Sen ne kadar iyi niyetli birisin.
Ya böyle olmam gerekiyor sonuçta. İyi anlaşmak istiyorum. Senin kızın, senin de üzülmeni istemem. Ay, bu annemi çıldıracağım şimdi. Ne diye şu kızı çağırıp duruyor? Ne güzel babası gönderdi. Hem benim babam olur. Bundan sonra annem ısrarla çağırmaya çalışıyor, Allah Allah.
İyi git ne yaparsan yap.
Tamam hayatım. Anne. Ne oldu kızım? Sen niye çıktın? Anne, o kızı niye çağırıp duruyorsun? Beni sinirlendirmeye mi çalışıyorsun? O kızı istemiyorum bu evde. Bana ezikmişim gibi davranıyor. İstemiyorum işte anne. İstemiyorum. Şimdi naz yapmayı bırak. Sanki ben çok istiyorum. Ama aptal aptal hareketler yapıp sakın düzenimizi bozma. Sonuçta onun babası. Ne kadar kızsa da kızına karşı kötü davranırsak biz de bu evden gideriz. Hani sevmiyor gibi hiç. Kötü davrandı. Hem de onu kovaladı. Benim babam olacak artık. Senin baban olmasını istiyorsan sessiz ol, iyi niyetliymiş gibi davran. Git babanın yanına, ben de istiyorum de. Anne.
Yürü dedim.
Tamam anne. Kız beni çıldırtacak. Hiçbir şeyden anlamıyor. Babacığım?
Baba mı dedin sen bana?
Evet, tabii siz de beni anlayışla karşılarsanız. Eğer istemezseniz gerçekten söylemem.
Hayır canım. Böyle görmek istiyorsan beni mutlu eder.
Babacığım, bana Büşra öyle davrandı ama ben kızgın değilim. Belki yeni geldik ya, bize alışamamıştır. Zamanla alışır diye düşünüyorum.
Ah ah sana seni o kadar dövdü. Sen ne kadar iyi niyetli düşünüyorsun kızım.
Hayır ya, belki alışamamıştır. Kıskançlık olur öyle kardeşler arasında babacığım.
Akıllı kızım benim. Aferin sana senin olgun olduğun için.
Ben gidip hemen Büşra'yı çağırayım annemle. Aranız kötü olmasın. Biz böyle bir şey istemeyiz değil mi anne? Tabii canım, neden isteyelim? İstemeyiz.
Ya ben sizi hak edecek ne yaptım? Hem kızıma hem bana çok iyi davranıyorsunuz. Hayatım niye ağlıyorsun? Ne oldu?
Mutluluk gözyaşları bunlar. Kızım sana baba dedi ya, o yüzden.
Aa hayatım. Evet, beni öyle gördüğü için çok mutluyum.
O yüzden senin kızını da hemen gidip alıp gelmem lazım. Sonuçta seni baba olarak kabul etti. Onların da iyi anlaşmasını isterim.
Bir benim kızım adapte olamadı bu işe. Bak, başka çocuk nasıl adapte oldu? Hemen annesini destekliyor.
Nerede kaldı bu şoför ya? Bir an önce gelse de şu lanet yerden kurtulsam. Büşra. Ben de anca gelebildim. Bir işim var da. Geleceksen gel içeri. Gelmiyorum. Siz yaşayın işte. Biz de sana çok meraklı değiliz. Babam bizi iyi sansın diye buna mecburuz. Keşke mecbur olmasak. Sen olmasaydın buna da mecbur olmazdık. Gidin başımdan. Benimle uğraşmayın. Ay sen ne aptal bir kızsın ya. Annen gibi hemen terk edip gidiyorsun. Bu kadar parayı bırakıyorsun. Aptal. Gidin başımdan. Ne dedik ki biz ya? Sadece gelmeni istedik. Evet. Neden bu kadar bağırıyorsun? Bizi bu kadar sevmediğini anlayabiliyoruz. Ama sen bizi suçlu hissettiriyorsun. Ne yaptık ki sana? <laughs> Ne ağlıyorsun be? Biraz önce bu kadar parayı bırakmaz, gidilmez diyen sizdiniz değil mi? Babamı da o yüzden seviyorsun zaten. Her şeyin farkındayım ben.
Büşra ne oluyor orada?
Ne oldu baba? İşte senin çok sevdiğin, bizi bunlar uğruna bıraktığın insanlar seni paran için seviyor.
Kes, kes kızım kes. İftira atma.
Tabii tabii, ne söylediklerini duydum hepsini. Biz bir şey yapmadık babacığım. Sadece yağmurda dışarıda kalma dedik. Yalancı. Hayatım, ne yapsak elimizden geleni yapsak da kızın anlamıyor.
Bu durumda sürekli huzursuzluk çıkaramazsın burada. Kimseyi de ağlatamazsın.
O kadar kızıyor ki hala devam ediyor babacığım. Babacım babacım babacım. Senin baban değil o.
Aa, şimdi kıskanıyor musun? Bir çocuk baba dedim diye.
Tamam kızım deme o zaman sen. Boş ver. Sen de babasız kal.
Ya siz de susun. Öyle şeyler söylemeyin.
Seni kandırıyorlar diyorum. Niye inanmıyorsun? Seni sevmiyorlar bile. Bundan sonra annemin umurunda olacağını zannetmiyorum ama hiç değilse benim babam olduğun için senin iyiliğini istiyorum.
Benim iyiliğimi falan isteme. Ben iyiliğimi biliyorum. Sen burada annen doldurmuş doldurmuş seni göndermiş, intikamını alıyorsun şimdi benden. Ben anlamıyor muyum sanıyorsun sen?
Ben gidiyorum baba. Senin hiçbir şeyden anladığın yok.
Şoförü bekle.
Gerek yok. Onu da sayı kızınla eşine kullanırsın. Gezdirirsin biraz. Hava alırlar. Psikolojileri bozuldu ya babacığım.
Bak bak hala konuşuyor. Hadi siz daha fazla ıslanmayın. İçeri girin.
Hayatım sen?
Ben de geleceğim. Hadi içeri dedim.
Hadi kızım hadi içeri girelim o zaman hadi. Tamam anne. Babam ne derse onu yaparım. Hayatım sen de fazla üşütme. Hemen gel tamam mı?
Tamam tamam hadi gir sen.
Anne ne kadar kızını düşünüyor. Hala ona bakıyor arkasından. Ben sana ne dedim? Eğer dediğimi yapmasaydık 2 güne kovalanırdık. Anne çok akıllısın. Vallahi ben bu hayatı bir daha bırakmam. Böyle bir evi, böyle bir yaşantı istediğim her şey alınıyor. O yüzden oyunu kurallarına göre oynayacağız kızım. Sen de benim ne dersem sözümden çıkmayacaksın. Tamam anne, sen ne dersen o. Allah Allah. Bu saatte buradan da otobüs geçiyor mu ki acaba? Şimdi bizim evin oraya sadece otobüste gidebilirim. Umarım geçiyordur.
Ne yapıyor bu kız orada? Yağmurda kaldı bir de. Bu annesiyle aramızda olan bir şey. Niye karışıyor ki? Allah'ım ya Rabbim ben ne yapacağım? Gidip alayım desem şimdi binmezdi arabaya. Bir şey bulmam lazım. Kızım, ne yapıyorsun bu yağmurda?
Otobüs bekliyordum da.
Ha, buradaki yerler genelde inşaata geçtiği için çok fazla otobüs geçmiyor. Zaten diğer evlerde de araba var biliyorsun.
Evet biliyorum. Yıllarca burada oturdum ama hani belki şansımı denedim.
Gel bırakayım ben seni evine.
Yok teşekkür ederim. Hiç zahmet ettirmeyin ben size. Hem de annem kızar şimdi tanımadığım birinin arabasına bindiğimizde.
Annem, sen buralarda mı oturuyordun hep?
Evet yani yıllarca doğduğumdan bu yana burada oturuyordum.
Annen kim? Belki tanırım ben.
Hale hemen şu arka evde oturuyoruz biz.
Oturuyorduk daha doğrusu.
Aa, Hale mi? Benim ilkokul arkadaşım o. Buralarda oturduğunu biliyordum. Eskiden babasıyla beraber burada otururdu. Sonra da evlendi burada oturdu diye biliyordum. Şimdi niye oturmuyorsunuz?
Annem ve babam boşandı da.
Boşandılar mı?
Evet, boşandılar.
Tamam işte ben Hale'yi tanıyorum. Hadi gidelim beraber. İstersen anneni ara, soralım.
Tamam o zaman annemi arayalım yine de. Ya sonuçta dünyada ne olacağı belli olmuyor. Anneme sormadan yapamam.
Tamam, akıllı kızsın. Bence de böyle yapmalısın. Hadi anneni arayalım. O kim be? Bu adamla konuşup duruyor. Hemen gidip bakacağım.
Gerçekten annem sizi tanıyormuş.
Evet dedim ya ama yine de arayıp teyit etmen iyi oldu. Hadi gidelim o zaman.
Tamam gidelim.
Büşra.
Ne oldu baba?
Nereye böyle? Kim bu?
Annemin arkadaşıymış.
Ha, her arkadaşı diyene bin. Çok zekisin kızım ya.
Merak etme baba, anneme çekmişim. O yüzden gerçekten çok zekiyim. Neden biliyor musun? Ben annemi aradım, sordum. Görüntüde gerçekten arkadaşı olduğumu emin olduktan sonra biniyorum. Bak, acaba kime çekmişim zeka konusunda?
Annen mi zeki? Ne iş başarmış ki bugüne kadar? Benim kadar zengin olabilmiş mi? Sıfırdan başlayıp bu hallere geldim.
Annem mi ne başarmış? Mesela zekasıyla beraber senin gibi birine katlanmış. Daha ne yapabilir ki?
Büşra, sinirlendirme beni.
Tamam baba, bir şey demiyorum. Ben gidiyorum.
Gel şuraya. Ben seni bırakmasını bilmiyor muyum?
Baba gidiyorum. Çok konuşmaya gerek yok artık. Çok teşekkür ederim. Akşamın bu saatte nasıl gelecektim?
Baban getirirdi kızım.
Getirirdi. Eğer yanındakilerinden vakit bulursa. Kızım. Ne oldu? Niye erken döndün sen? Bir şey yok anne. Ben içeri giriyorum. Sonra konuşuruz. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek? Yani denk geldi bana. İyi oldu denk gelmesi zaten.
Bir sorun yaşamış belli ki.
Evet, sanırım babasıyla kavga etmiş. Babası da son anda geldi. Yine kavga ettiler.
Allah'ım ya Rabbim ya, bu adam neden böyle yapıyor bu çocuğa? Hem istiyor hem de canını sıkıp gönderiyor.
Neden ayrıldınız, ne oldu?
Uzun hikaye. Boş ver. Sonra konuşuruz. Gel istersen bir kahve iç.
Acil bir işim var. Olmasa içerdik. Eski günleri konuşurduk. Benim için de iyi olurdu.
Ya. Evet öyle olurdu. Ama sen bana demiştin. Bu adam seni kandırır diye. Çok haklıymışsın.
Ama şimdi ağlama, ne oldu?
Seni görünce senin dediklerin aklıma geldi de o yüzden ağlıyorum. Sen bana eskiden demiştin. Bundan olmaz diye.
Neden burada yaşıyorsun? Senin babanın evi var zaten.
Evet var ama şu an tadilatta.
Zaten onu da olduğunu görmesin taşınmıyorum. Sanıyor ki şu anda çok zor durumdayım. Ama değilim. Benim babamdan yeteri kadar bana her şey kaldı. Bunun farkında değil. Babamın iflas ettiğini zannediyor.
Buna sevindim bak. Yoksa yardım etmek istiyordum. Sen benim eski arkadaşımsın.
Evet. İşte seni tercih etmemenin bedelini yaşıyorum şu anda. Bunu sen de gördün.
Neyse geç oldu. Ben gideyim artık.
Anne, senin ilkokul arkadaşınmış o.
Evet kızım öyleydi.
Ne oldu anne? Niye moralin bozuldu şimdi?
Yok kızım ne moralim bozulacak. İyiyim. Ne oldu şimdi sen bana onu anlat.
Boş ver anne. Hiç gerek yok. Artık babamla da görüşmek istemiyorum. Bu durumda beni sakın zorlama.
Ne olduğunu anlat sen çabuk.
O kızı odama yerleştirmiş anne. Kadının kızını. Sonra ben de odamı istedim. Kız birden kendini yerden yere attı. Hiçbir şey yapmadım halde. Babam da ona inandı ve beni evden kovdu.
Ne? Evden mi kovdu seni?
Evet, kovdu.
Yok be o kadar da değil, yapmaz o kadarını.
Anne şu adama güvenme. Bir de neler yaptığını görüyorsun. 2 gün sonra mahkeme var. Sonra ben mahkemede diyeceğim. Babamla asla görüşmek istemiyorum diyeceğim. Ben yatıyorum anne.
Allah'ım ben ne yapacağım şimdi? Onların arası bozulmasın diye elimden geleni yapıyorum. Ama sanırım başaramıyorum. Ne yapacağım ben? Geldiğiniz o kadar iyi oldu ki Büşra'ya da moral olur biraz. Tabii arkadaşım, bugünler için varız biz. Nerede ya? Bir an önce çıksa artık.
Morali bozuk. O yüzden bana da birazcık tavır aldı gibi. Biz kahvaltı masasına geçelim. Sen hadi kızım hemen çağır arkadaşını. Hadi bakayım.
Moral düzelir mi ki birazcık acaba? Düzelir tabii. Ne olacak çocuk onlar. Bir gün gülerler bir gün ağlarlar. Bilmiyor musun çocukları? Hadi bakayım.
Ya kızım ne yapayım? Niye böyle giriyorsun? Allah Allah.
Kızım biz ne yaptık? Niye bize tavır alıyorsun?
Size tavır almıyorum. Bir şey de yapmıyorum. Sadece anneme kızgınım.
Ne yaptı ki kadın sana? Niye kızıyorsun? Sadece gerekeni yapmış.
Ya beni oraya göndermeyecekti. Gönderdi, beni rezil etti onların içinde. Bir şey bile diyemedim.
Hadi senin kızgınlığın annene mi yoksa babana mı?
İkisine de.
En çok babana desene. Kızım, kadın zaten üzgün. Aldatılmış. Bir de sen üstüne gitme.
Haklısın aslında. Tamam ya. Benim kafam yeni dank ediyor şu anda. Annemgil nerede?
Dışarıda. Sen mutlu ol diye dışarıya kahvaltı hazırlamış. Sen seversin ya bahçede kahvaltı yapmayı.
Ya anneciğim ya. Benim yüzümden bir de üzüldü. Zaten babamın üzdüğü yetmezmiş gibi. Hadi gidelim bir an önce.
Tamam.
Aa, günaydın.
Kızım, çok mutlusun.
Evet anne. Mua. Günaydın anneciğim. Neler hazırladınız böyle ya?
Benim kız nerede?
Geliyor geliyor o da. Bana kızmaktan gelememiştir.
Dedikodumu yapma, duyuyorum ha.
Ya tamam ya. Neyse. Bu kadar güzel şey hazırlanmış. Hemen yiyelim. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun kızım. Bak işte düzelmiş. Çocuklar böyledir işte. Bir gün ağlıyorlar, iki gün gülüyorlar. O yüzden fazla takmayalım.
Bu harika.
Beğendin mi kızım?
Tabii beğendim anne. Çok güzel.
Her şey düzeldiğine göre biz de yiyelim artık. Yiyelim anneciğim. Ben de çok açım artık şu anda. Kızım ne yapıyorsun burada?
Anne, aslında burayı genişletebiliriz. Burası da böyle bir bahçe gibi olamaz mı?
Olur kızım da belki biz burada yaşamayız artık.
Nasıl yani anne?
Sonra anlatırım ben sana. O yüzden şimdilik böyle kalsa iyi.
Peki anne. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Benim için fark etmez. Ben öylesine düşünmüştüm zaten.
Kızım, özür dilerim senden. Ben bizim yüzümüzden babanla senin aranın bozulmasını istemedim sadece.
Biliyorum anne. Sen iyi niyetli davrandın. Ama babam öyle davranmadı. Ben babamı başka birinin baba demesini alışamadım sanırım. Ya da öyle görmesine.
Haklısın kızım. Keşke bunu sana yaşatmasaydık.
Senin suçun yok anne. Hepsi babamın suçu. Lütfen kendini suçlama. Ona ihtiyacımız yok. Biz birbirimize yeteriz.
Evet kızım, yeteriz.
Bak bak, anlaşmalı boşanacaktık. Avukatını getirmiş. Ben avukatımı getirmedim bile. Demek ki benden çok mal mülk alacak.
Evet, tarafları dinleyelim şimdi. Buyurun beyefendi. Boşanmak istiyor musunuz?
Evet istiyorum tabii ki. Ama bu kadın beni kandırdı.
Ne kandırması be, ne yaptım? Şşş, burası mahkeme. Sessiz olun.
Avukatsız gelecekti. Anlaşıp bitirecektik.
Size öyle mi söyledi?
Evet. Bütün mallarıma konmak için büyük ihtimal yalan söyledi.
Geçin bakalım. Bir de onu dinleyelim. Yalancı. Ne oldu? Sen anlat şimdi. Niye anlaşacağım dedin sonra avukatını getirdin? Ben mal mülk için getirmedim. Sadece her şey çocuğum için yaptım. Hiçbir şeyini de istemiyorum. Burada sizin yüzünüze karşı söylüyorum. Siz de bir kadınsınız Hakim Hanım. Ve aldatılmanın ne kadar acı olabileceğini anlayabilirsiniz. Ama daha acısı evladını kaybetmektir. O yüzden ben buraya kimsenin malı mülkü için gelmedim. Çocuğum için geldim. Sadece onun vekaletini istiyorum. Bir anne için evlattan daha değerli bir şey yoktur. Haklısın. Geç yerine.
Bu olamaz. Hiçbir şey istemiyor. Benim kızıma bakamaz. Bu yüzden de vekaleti bana düşer.
Otur yerine. Dingo'nun ahırı değil, orası mahkeme.
Peki.
Evet. Biliyorsunuz ki maddi olanaklar da olması gerekiyor.
Şöyle buyurun.
Bu ne?
Müvekkilimin maddi olanağı olduğunun göstergesi.
Evet. Zaten kadının sana ihtiyacı yok ki. Her şeyi varmış. Daha senden de hiçbir şey istemiyor.
Nasıl her şeyi varmış? Nasıl olabilir? Onun hiçbir şey kalmadı. Babası zengindi eskiden, o da iflas etti.
Varmış işte. Uzatma. Bir de kızı dinleyelim.
Kızım, babanı görmek istersin değil mi?
Susun. Evet kızım. Sen ne istiyorsun? Babanı görmek istiyor musun?
Hayır istemiyorum. Her gördüğümde beni üzüyor. O yüzden beni üzen biri babam da olsa görüşmek istemiyorum.
Kızım ne diyorsun sen?
İstemiyorum işte. O yeni ailesiyle mutlu olsun. Ben de kendi ailemle, yani annemle.
Hakim hanım, bu daha çocuk ne konuştuğunu bilmiyor.
Tamam sus. Tamam kızım geç. Karar verildi. Türk Medeni Kanunu'na göre velayetin kullanılması ve çocuğun yüksek üstün yararı ilkesi doğrultusunda anneye velayeti verilmiştir.
Hayır, olamaz.
Şş, sessiz ol. Belirlenen günlerde de babası görebilir. Karar verilmiştir.
İnanmıyorum anne, istediğimiz gibi oldu. Serdar amca sen harikasın.
Aslında siz harikasınız kızlar. Çok güçlüsünüz. Ben bir şey yapmadım ki.
Nasıl yapmadın? Çok iyi konuştun.
Evet bence de. Bize destek oldun. Senin yanında güvende hissettik.
Tabii.
Anne ben gidip hemen arkadaşlarıma haber verip geliyorum.
Tamam kızım, dikkat et.
Tamam anne.
Hayat ne garip değil mi? Evlenmene şahitken çok üzülmüştüm. Şimdi boşanmana şahit oldum, sevinçliyim.
Başlama yine.
Yok, başlamıyorum. Ve hala o günkü gibi kalman, hala güzel kalman, hepsi çok değişik. Ne oluyor burada? Siz ne zamandan beri berabersiniz?